Arkadaşlar merhabalar. Sizden gelen istek üzerine, daha doğrusu katıl üyelimin isteği üzerine ben normalde Arçelik inceleyecektim arkadaşlar. Banka hisselerinin al sat dediği, tut dediği, tavsiye ettiği var ya, o hisseleri inceliyordum ama katıl üyemden Anıl Bey'den böyle bir talep geldiği için hemen geri dönüş yaptım. Çünkü katıl üyelerim arkadaşlar benim için daha önceliklidir. Zaten katılda da çok komik rakamlar koydum arkadaşlar. Kimisi gibi böyle hisse senetleri paylaşan bazı gruplar gibi 300 lira, 500 lira, 600 lira böyle rakamları kimseden talep etmiyorum. Komik rakamlar sadece burada da bir emek veriyoruz. Bu emeğin karşılığı olarak oraya yazdım ama katıldan katılan üyelerime öncelik veriyorum arkadaşlar. Analizlere de öncelik veriyorum. Arçelik'i bıraktım. Anıl Bey'in hemen isteğini tekrardan bir kontrol etmek istedim. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bakın ben bu analizleri 2 hafta önce yaptım. Şu an baktım en son ne zaman yayınlamışım Galata ile ilgili çalışmayı da 2 hafta önce analiz yapmışım. 2 hafta önce ben analiz yaptığım zaman hissede şu yeşil bölüm var ya arkadaşlar, şu kırmızıdan sonra şuradaki yeşil bölüm hiç yoktu. Hatta 2 hafta önceki analizimdeki grafiğe bakarsanız grafiğin oklarının burada kısa kaldığını görürsünüz. O şu an ne yaptım? Sadece oradaki okları birazcık uzattım. Çünkü ona ihtiyaç var arkadaşlar uzatmaya. O başka bir şey yapmadım yani. Yani yaptığımız çizimlerin ne kadar nokta atışlı, ne kadar isabetli olduğunu kendinizin de görme ve test etme imkanı var. 2 hafta önceki videolarımda inceleyebilirsiniz arkadaşlar ve ispatı kolay olan şeyler zaten. Hani diyoruz ya şu an bankaları inceliyorum, bankaların tavsiyelerine bakıyorum, yani gülüyorum arkadaşlar ya. Ama indikatörler de hakeza öyle arkadaşlar, yanıltabiliyor ama bizim buradaki gerçekten çalışmalarınıza bakıyorum da kendim de bazen hayran kalıyorum. Çünkü nokta atışı arkadaşlar, bu kadar hatasızlık olamaz. Çok şükür Allah da bize size karşı mahcup da etmiyor. Çalışmalarımız gayet güzel arkadaşlar. Kendi çalışmalarımı gayet beğeniyorum. Bakın tahta aşağı bile çekerken bizim o çizdiğimiz trend çizgisi var. Yani biz çizmişiz bu grafiği tahta oynamış. Öyle bir şey arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Ne yapmış? Destek noktaları bu noktalar olmuş arkadaşlar. Benim çizdiğim grafikteki destek noktalar olmuş. En son noktasıyla ne kadarlık bir %5'ten fazla bir kazanç sağlamış zaten. Ve yükseltmeye başlamış arkadaşlar yavaş yavaş. Bakın yükseltirken de destek noktası gene en son bir üst direnci var ya, bakın dirençlerini çiziyorum ya ben. Üst direncini baz almış arkadaşlar. Üst direncini almış ve götürmüşler. %10'dan biraz fazla yaptırmışlar hatta. Tamam tamam götürmüşler. Ve bu kanalı arkadaşlar daha üstünü zaten çizmedim ben. Çünkü daha üstünü için iyi bir şeyler olması lazım. Daha sonra ne yapmışlar? Çıkarmışlar arkadaşlar. Çıkarmışlar. Ondan sonra da bakın hatta tutunmaya da çalışmış. Bakın şurayı birazcık daha büyütürsem ne söylemek istediklerimi, nasıl isabetli olduğunu sizin daha iyi görme imkanınız olur büyüttüğüm için.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü yaptığım çizimleri? Noktasal atışlar arkadaşlar ya. Burada tutunmaya çalışmış, tutunamadığı zaman ne yapmış? Tekrardan aşağı doğru yavaş yavaş getirmişler. Getirirken de bakın destekleri baz almışlar arkadaşlar. Çünkü desteklerin mumların uçlarını görüyor musunuz? Bakın ne kadar isabetli olduğunu kendinize görüyorsunuz. Bakın şu mum uçlarına bakın arkadaşlar. Şu an ne yapıyorlar? Hisselerde arkadaşlar aslına bakarsanız tüm hisselerde böyle. Sadece bu halka arz olan, yeni arz olan hisselerle için geçerli bir durum değil. Hisseler aşağı çekiliyor arkadaşlar. Hepsi aşağı geliyor. Hepsi desteklerine kadar geliyor. Hani kaybettiren hisseler daha az kaybettiriyor. Çok kazançlı, çok primli olan hisseler de daha fazla kaybettirmeye mahkum arkadaşlar. Daha fazla aşağı çekiliyor. Hakeza Galata Wind de böyle arkadaşlar. Aşağı doğru bir miktarda bu kanal aralığında bakın. Şu an desteğini hatta kırdırmış olabilirler. Şu an 15 dakika gecikmeli veri aldığım için şuradaki desteğini kırdırmış olabilirler. Şu iki destek arasında gelip gidecek arkadaşlar. Bunu yapacak. %3'lük bir potansiyeli var. Bu yapacakları hareket bu. Endeks iyi olursa, endeksimiz yeşil olursa yukarı doğru hareket başlar. Bunda da yukarı doğru hareket başlar ama endekste hala bu kırmızılık devam ederse aşağı gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Aşağı getirilecektir ama şunu da söyleyeyim. Hisse buradaki trend çizgisini kırar ve aşağıdaki desteğine gelirse arkadaşlar güzel bir tepki alımı yapar. %10, %20'ye kadar yaptırırlar. Bilginiz olsun. Ben çünkü her zaman takip, hatta uzatmadım. O zaman şu an onu uzatmak zorunda kalırım. Şuradaki ok var ya. Uzatıp öyle analiz yapmak zorunda kalırım ama buradaki trend çizgisini kırdırırlarsa, siz alta gelirse bana mutlaka bir daha hatırlatın. Daha aşağıdaki desteklerine getirirlerse hisseyi çok iyi zıplatırlar arkadaşlar. %30, %40 bile kazandırabilirler. Bilginiz olsun. Daha aşağı gelirse bak. Ben daha aşağı getireceklerini çok düşünmüyorum. Endeksle ilgili çok sıkıntı olmazsa daha aşağı gelmez ama daha aşağıda gelirse bilginiz olsun %30, %40 yukarı fırlatırlar. Yani ne kadar aşağı baskılanma olursa yukarı zıplayış da o kadar sert olur. Şimdi ne yapacaklar arkadaşlar? Endeksteki bu baskı, bu kırmızılık, bu aşağı doğru getirme devam ederse bu hisseleri zaten yansıdığını söylemiştik. Ne yapacaklar? Aşağı doğru birazcık daha getirecekler. Daha ne kadar getirebilir? Şu an 13.41 görünüyor ama şu an güncel fiyatı değil arkadaşlar. Endeks hala açık. Bu da güncel fiyatı değil. Şu andaki desteğinde tutunduğunu düşünelim. Hissede aşağıda 2.40 aşağısında bir desteği daha var arkadaşlar. Yani 3.33'lerde yaklaşık olarak bir desteği daha var. Buranın da kırılması halinde ne yapar? 3.33 kırılırsa hisseyi arkadaşlar şuraya kadar getirebilirler. 3.28. Şey arkadaşlar aradaki mesafeler zaten kısa. Bakın 3.28'i kırar ve altında kalırsa, altına gelmeye başlarsa bana mutlaka bir daha söyleyin. Daha altı çok kötü rakamlar ama arkadaşlar daha altına getirirlerse hisseyi uçururlar. İyi bir tepki alımı yapar. Ben geleceğini çok fazla tahmin etmiyorum. Endeksle ilgili çok kötü bir durum olmasa zaten. 3.28'in altına sarkarsa gerekirse bana özelden tekrardan mesaj at. Ben bir daha incelerim sorun var mı diye bakarım. Ama şu an için pek öngörmüyorum. Buralarda tepki alımı yaptıra yaptıra, dalgalanma yaptıra yaptıra hisseyi götürecekler gibi geliyor bana.
Yukarıda ne var? Yukarıda da arkadaşlar şu aralardaki şu destek şu kısa zaten, bunları vermeyeyim. Sadece iki yukarısını vereyim. Aradaki mesafe çok kısa arkadaşlar. 3.53. 3.53 ve yapabilirse tekrardan yaptırırlarsa 3.68'e kadar var. Ya bu hissede arkadaşlar beklemek ve sabretmek gerekiyor. Yani bize düşen nedir? Eğer güzel potansiyeller olduğunu öngörüyorsanız ve yapar arkadaşlar, yapabilir de. Diplerden temin edersiniz. Yani alsatçılığa bakmazsınız da yani mesela diplerden, dip noktalardan temin edersin. Alsatta da fırsat tanıyor arkadaşlar. Ne yapmışlar? O dip bakın. Sadece o çizdiğim dip noktası ile yukarısı arasında %24'lük bir fark var. Yani buralara ne kadar aşağı getirirlerse zıplayış o kadar buradaki hareket o kadar yüksek olur. Ama diplerden toplayıp uzun dönem içinde düşünülebilir. Ama şu an içinde aşağı hala baskı var. Bütün hisselerde olduğu gibi. Bu kanallar arasında böyle aşağı yukarı hareket edecek. Başka bir şey yapmayacak. Şu an için hisseyle ilgili çok fazla bir sıkıntı görmedim. Daha doğrusu sıkıntı dediğim olay hepsinde var arkadaşlar. Aşağı doğru geliyor. Aşağı doğru getirecekler. Bunları yazalım. Yukarıda 3.53'ü vardı. Kırması halinde yaparlarsa eğer yaptırırlarsa 3.68 var. Belki 3.68'i biraz daha yukarısını yapabilir arkadaşlar. O fitilleri var ya, biraz daha kırdıp yukarısını da yapabilirler. Çok fazla bir şey yok zaten hissenin. 3.33 var. 3.28 var. İşte bizim için asıl önemli nokta zaten arkadaşlar bu. 3.28'in altında kalırsa, yani bu rakamların altında kalır, aşağı getirilirse işte oradaki şuradaki bir daha hatırlatın, gerekirse bir daha çizerim. Daha doğrusu çizme değil de sadece uzatırım burayı. Temas edeceği noktayı belirleriz. Oraya da getirirlerse eğer o noktalarda ne kadar olur? Yani 2'nin 2.90'lar, 2.80'ler olabilir mi? Olabilir. Olabilir arkadaşlar 2.90'lar. Eğer getirirlerse diyorum bak. Getirirlerse. Ben getirileceklerini çok fazla düşünmediğim için altını çok uzatmadım ama getirirlerse de o rakamlar olur. O rakamlara getirirlerse zaten hisseyi getirecekler demiyorum. Getirirlerse diyorum arkadaşlar. %20, %30 civarı yaptırırlar. Yani aynı şekilde yaptırabilirler. Ama şey için arkadaşlar bekleyen, sabreden içinde var. Güzel potansiyelleri var arkadaşlar. Bu hissenin 10 lira üzerinde fiyatlanması zamanla gelecek inşallah, endeks güzel olursa ama yani kısa vadeli düşünmemek lazım arkadaşlar. %10, %5'le uğraşmak lazım. Diplere gelirse bizim için fırsat dersin, alırsın, beklersin, onu yaparsın. Çünkü böyle %3 al sat, %5 al sat, sonra bir anda aşağı getiriyor. Yani böyle ciddi karlar kazanılmaz. Aracı kurumlara komisyon ödersiniz. Başka bir şey olmaz. Çünkü şu an hissede buradaki al sat dediğiniz olay çok fazla kar marjı olan bir şey değil arkadaşlar. Siz burada ona dikkat etmeyeceksiniz. Burada al sat pek uygun değil.
Burada dikkatli olan nedir? Şeydir. Altlara geldiğiniz zaman dikkat edeceğiniz şey altlardan temin edersin. Güzel hedeflerini ileride beklersiniz arkadaşlar. Var illaki bu hisse onlara da geçecek. Geçecek arkadaşlar. Geçirecekler. Ama şu andaki endeksten bahsetmiyorum. Yani akıllı yatırımcı, yani ileri düşen yatırımcı ne yapar? Diplerden toplar. Hisse şu andaki işte şu andaki seviyede 3 lira seviyelerinde, 3 liranın altına da inerse ne yapar? Toplar. 3 katına gelince satar. Ama %3, %2 karla böyle alsak da aracı kurumları komisyon ödersin. Çok fazla bir getirisi olmaz. Bir de risk de barındırır arkadaşlar. Çünkü aşağı geldiği zaman aldığın karı da verme imkanı söz konusu olduğu diye bir anlamı olmuyor o zaman. Dalgalanma devam edecek. Bizim şu andaki hissede beklentimiz bu. Endeks yeşil yakarsa, yeşil olursa bu da birazcık yukarı çıkar. Hepsi bu olur arkadaşlar. Benim böyle yatırım tavsiyesi vermiyorum ama diplere gelirse diplerden toplamak daha mantıklı. Aşağı noktalardan toplamak daha mantıklı diye düşünüyorum. Evet, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.